Korku bilim kurgu dizisi From'un yaratıcıları dizideki her karakterin belirli bir rolü olduğunu açıkça belirtmişlerdir. İlk sezonda Matthews ailesinin reisi Tabitha gibi görünse de rolü çoğunlukla çocuklarını korumak ve Jim'e çeşitli şekillerde yardım etmekle sınırlıydı. Ancak ikinci sezon aileyi yeniden bir araya getirmeye çalışırken Tabitha'nın hikayesinde şaşırtıcı bir dönüşe sahne oldu. Görünüşe göre Tabitha bu gizemli kasabadan çıkmayı başarabilen ilk kişi olabilir. İkinci sezon boyunca Tabitha'ya musallat olan korkunç çocuklar dizinin en gizemli unsurlarından birini oluşturuyor. Peki bu çocukların hikayesi nedir ve kasabadaki rolleri tam olarak nedir? Hazırsanız bu videoda her şeyi konuşalım. Onlara ister korkunç ister ürkütücü deyin, bu çocuklar son derece rahatsız edici. on ile on dört yaşları arasında görünen çocuk ruhları oldukları açık. Sürekli Anqui diye fısıldayarak Tabitha'yı takip ediyorlar. İlk sezon finalinde Tabitha bodrumda kazdığı bir delikten evin altına düşmüştü. Elektrik hatlarının nereye gittiğini bulmaya çalışıyordu ancak düştüğünde kabloların hiçbir yere gitmediğini gördü. Daha sonra kasabanın altında tuhaf bir tünel sistemi olduğunu keşfetti. Şans eseri Victor da tünellerdeydi ve ona eşlik etmeyi teklif etti. Tünel sistemi garip yaratıkların yuvasıydı. Victor ve Tabitha sonunda ortasında taş kulelerin bulunduğu büyük bir odaya ulaştılar. Tabitha, Victor'ın uyarılarına rağmen merakına yenik düşerek odadaki kemerlerden birine yaklaştı. Tam o sırada korkunç çocuklardan biri belirdi ve Tabitha'yı korkuttu. Çocukların gelişiyle birlikte odadaki yaratıklar uyanmaya başladı ve Victor ile Tabitha tünellerde kaçmaya başladı. O günden sonra Tabitha evleri hasar gördüğü ve temel olanaklardan yoksun kaldıkları için çocukları her yerde görmeye başladı. Bir gün ahırda Julie ile birlikteyken dışarıda iki çocuğu fark etti. Julie'ye olanları anlatmasa da çocukları görmek onu derinden sarstı. Daha sonra Ethan'la birlikteyken çocuklar tekrar belirdi. Tabitha hemen Ethan'ı içeri soktu ve sonunda Julie'ye Thomas'ın ölümünden sonra bazı şeyleri nasıl duyabildiğini anlattı. Ardından aklına bir fikir geldi. Belki de çocuklardan kaçmak yerine onlarla iletişim kurmayı denemeliydi. Tabitha çocuklarla iletişim kurmak için Ethan'ın tahta bloklarını kullanarak tünel girişine gitti. Blokları bir kule şeklinde üst üste koydu ve çocuklara seslendi. Bir süre sonra çocuklar ormanda belirdi. Solgun, zayıf ve uzun tırnaklıydılar. Tabitha'ya yaklaşmaya ve ona dokunmaya çalıştılar ancak Tabitha korkuyla geri çekildi. Çocuklar aniden üzerine çullandı ve ardından gözden kayboldular. Ormanda olan Jade Tabitha'nın çığlıklarını duydu ve yanına koştu. Tabitha ona çocukları görüp görmediğini sordu ancak Jade hiçbir şey anlamamıştı. Tabitha sonunda Jade'e çocukları, tünelleri ve mağarada gördüğü sembolü anlattı. Jade sembolü Victor'ın da görüp görmediğini sordu ve Tabitha ona sembolü ilk işaret eden kişinin Victor olduğunu söyledi. Jade öfkeye kapıldı çünkü Victor'la daha önce bir anlaşma yapmışlardı. Victor ona sembol hakkında her şeyi anlatacağına söz vermişti ancak mağara ile ilgili kısmı atlamıştı. Jade kendini ihanete uğramış hissediyordu. Hemen Victor'un yanına gitti ve ona bağırmaya başladı. Tabitha Jade'i durdurmaya çalışsa da başarılı olamadı. Jade Victor'a bilgiyi paylaşırsa herkesin evine dönebileceğini söyledi. Victor ise bu kasabanın kendi evi olduğunu söyleyerek hem Jade'i hem de Tabitha'yı şaşırttı. Victor öfkeyle oradan uzaklaşırken Tabitha onu teselli etmek için peşinden gitti. Ethan, Victor'un ona verdiği ceketin cebinde bir oyuncak bulmuştu. Bu oyuncak Victor'a çocukluğunu hatırlatıyordu. Tabitha geldiğinde Victor ona teşekkür etti ve Jade'e sembolden neden bahsetmediğini sordu. Victor İnsanların cevap aramaya başladığında geri dönemeyeceklerini söyleyerek kendini savundu. Tabitha, Victor'a eve gitmeleri gerektiğini söyledi. Bu da Victor'a annesini hatırlattı. Annesi de eve gitmek istemişti ancak tam olarak hatırlayamadığı kötü bir şey olmuştu. Victor, aradıkları cevaplara sahip olabilecek bazı resimlerin olduğunu söyledi ve Tabitha'yı araba mezarlığına, özellikle de annesinin arabasına götürdü. Orada Tabitha, Victor'un annesinin kulelerde kilitli olan çocukları kurtarmak için yola çıktığını öğrendi. Victor, annesinin kendisinden ve kız kardeşi Eloise'den bodrumda kalmasını istediği geceyi asla unutamadı. Eloise, annelerinin peşinden gittiğinde Victor'un yapabileceği hiçbir şey yoktu. Korku içinde kala kalmıştı. Ertesi gün dışarı çıktığında ise kasabadaki herkesin öldüğünü gördü. Tabitha, Victor'u buldu ve birlikte kasabaya geri döndüler. Ancak o gece hiç kimsenin uyumanın güvenli olmadığını anladılar. Julie, Randall ve Marielle Ağustos böceklerinin kurbanı olarak komaya girdiler. Kızının bu halini görmek Tabitha'yı derinden sarstı ve onu kurtarmanın tek yolunun kilitli kuledeki çocukları kurtarmak olabileceğini düşünmeye başladı. Jim'in endişelerine rağmen Tabitha deniz feneri şeklindeki kuleye doğru yola koyuldu. Merdivenleri tırmanırken çocukların fısıltılarını ve koa seslerini duyabiliyordu. Zirveye ulaştığında ise beyazlı çocuk aniden belirdi ve onu aşağı itti. Matthews ailesiyle yakınlaşan Jade ise Julie'nin durumuna kayıtsız kalamadı. Sembolün bu karmaşadan çıkış yolu olabileceğine inanıyordu. Tüneldeki sembolü duyduğundan beri tünellerin içine girmeyi düşünüyordu. Ancak korkuyordu. Sonunda cesaretini topladı ve içeri girdi. İlk başta uyuyan yaratıklarla karşılaşmayı bekliyordu. Ancak şaşırtıcı bir şekilde ortada kimse yoktu. Biraz ilerleyince Tabitha'nın bahsettiği odaya ulaştı. Odanın ortasında yedi kurban yatağı belirdi. Korkunç çocuklar etrafını sardı ve defalarca ve tatlım diye fısıldadılar. Sanki tavanda bir delik açılmış gibi oda aniden ışıkla doldu. Jade başını kaldırdığında onu rahatsız eden sembolün tavanda belirdiğini gördü. Üç kökten oluşan sembolün içinden ışık yayılıyordu. Ancak bir saniye sonra hem görüntü hem de hayalet çocuklar kayboldu. Jade şaşkın ve korku içinde yerde kaldı. Peki bu çocuklar ne istiyor? Üçüncü sezonun ikinci bölümünde Victor'ın annesi Miranda'nın bu kasabaya gelmeden önce bile bu çocukları hayal etmeye başladığını öğrendik. Miranda otuz beşinci doğum gününde Victor'ın babası Henry ile birlikte L S D kullanmış ve o günden sonra vizyonlar görmeye başlamıştı. Kendisini gizemli bir kuledeki çocukları kurtarmak için seçilmiş kişi olarak görüyordu. Çizdiği çocuk resimleri ise dizide gördüğümüz korkunç çocuklara birebir benziyordu. Tabitha belki de farkında olmadan Miranda'nın yolundan ilerliyordu. Çocukları kurtarmak herkesi güvende tutmanın anahtarı olabilirdi. Peki ama bu çocuklar ne istiyordu? Sürekli tekrarladıkları engui kelimesinin bir anlamı var mıydı? Bazı teorilere göre bu çocuklar İskandinav folklorundaki Mylinglere benziyordu. Mylingler bebek katli nedeniyle yaratılan kötücül ruhlardı. Ormanda ölüp kemikleri gömülemeyen çocuklar Myling'e dönüşürdü. Belki de bu çocuklar da tıpkı Mylingler gibi huzura kavuşmak ve gömülmek istiyordu. Jade'in odasında gördüğü yedi kurban yatağı da bu teoriyi destekliyordu. Ancak ortada herhangi bir kalıntı olmaması, gömülmesi gereken başka bir şey olabileceğini düşündürüyordu. Diğer bir teori ise bu çocukların kasabanın varoluş sebebiyle bağlantılı olduğuydu. Belki de kendilerini feda etmişler veya feda edilmeye zorlanmışlardı ve bu da varlığın herkesin korkularını gerçeğe dönüştürdüğü gizemli bir kasaba yaratmasına yol açmıştı. Peki Victor'un kız kardeşi de onlardan biri mi? Eloise'i gördüğümüzde birçok izleyici onun odadaki korkunç çocuklardan birine çok benzediğini fark etti. Victor Annesinin cesedini bulduğunda Eloise'den eser yoktu. Eğer Christopher çocukları feda ediyorsa Eloise de aynı kaderi paylaşmış olabilirdi. Jenerikte Eloise ve korkunç çocuğun farklı oyuncular tarafından canlandırıldığı belirtilse de benzerlik göz ardı edilemeyecek kadar fazlaydı. Eğer Eloise gerçekten de bir gulyabani çocuğa dönüştüyse bu Victor'ın da ritüelistik bir kurban olması gerektiği anlamına mı geliyordu? Belki de Matthews ailesi de bu yüzden kasabaya getirilmişti. Ancak bu teoride de cevaplanması gereken birçok soru vardı. Eloise dışarı çıkmayı başarmıştı ve From dizisi sezonlar boyunca belirli sayılara büyük önem veriyordu. Üçüncü sezonda korkunç çocukların gizeminin çözülüp çözülmeyeceği merak konusu. Umarız engui kelimesinin anlamı ve çocukların gerçekte ne istediği konusunda daha fazla bilgi ediniriz.